Merhaba arkadaşlar. Bugün öğreneceğimiz oyun Mangala oyunu. Bu bir Türk zeka ve strateji oyunudur. Onu öğrenmeye çalışacağız. Eğer ki beğenirseniz kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, Mangala oyununun kurallarını öğretirken biz şimdi internette birçok farklı şekilde oynanıyor, anlatılıyor, kurallar var. Birbirlerinden de farklı farklı da olabiliyor. Ama bizim burada e, yapacağımız, koyacağımız kurallar Tazof'un e, çizmiş olduğu çerçeveler etrafında olması gerekir. Çünkü e, bu zeka oyunlarının Türkiye'deki temsilcisi Tazof'tur. Tazof Federasyonu tarafından ne, nasıl bu kural nelerse onları öğretmeye çalışacağım. Ona göre oynayacağız. Evet, Mangala oyunu üç set üzerinden oynanır. Geçmişte beş set üzerinden de oynanıyordu ama artık e, Tazof'un yeni kuralı gelince üç set üzerinden e, oynanıyor. İlk ikiye ulaşan yarışmacı oyunu kazanmış olur. Görmüş olduğunuz gibi burada iki büyük kuyu, bunlara hazine diyoruz. altı bu tarafta küçük kuyu, altı da bu tarafta, karşı tarafta küçük kuyu olmak üzere on iki tane küçük kuyu, iki tane de büyük kuyu olmak üzere bu şekildedir. Bu taraftaki kuyular, bu taraftaki oyuncunun altı kuyu ve hemen oyuncunun sağındaki büyük kuyu, biz bunu hazine diyoruz. Bu hazine bu oyuncunun, bu kuyular ise ve bu kuyu ve bu hazine ise karşı taraftaki oyuncunundur. Burada her bir kuyunun içine dörder tane görmüş olduğunuz gibi bu taşlardan koyuyoruz. Her bir kuyuda oyuna başlamadan önce. Peki oyuna nasıl başlanır? Oyuna kura çekerek başlanabilir veya e, ismi veya soy ismi deki harfin alfabetik sırası kimin öndeyse o başlayabilir. Oyun e, başlamadan önce bu kurallar konulursa o şekilde devam eder gider. Eğer ki oyuna üç, üç set üzerinden oynanıyor dedik ki, eğer ki birinci oyuna oyuna başlayacak olursa, olacak olursa ikinci oyuna geçtiğimizde ise diğer oyuncu e, ilk olaraktan başlar. Üçüncü oyuna kalmışsa oyun e, ikiye ulaşmadıysa yani diğer ilk oyuna başlayan oyuncu başlar. Şimdi buradaki bu Mangala oyunundaki en önemli e, kural şu: son taş. Son taşımız her şeyi Mangala oyununda belirliyor. Burada attığımız son taş. Ne demek bu son taş? Aslında oynayarak daha iyi göreceksiniz. Şimdi benim bu oynadığımı düşünün ve buradan aldığımızda herhangi bir yerden, herhangi bir kuyudan başlayabiliriz oyuna. Ben buradan başlamaya başlıyorum. Çünkü burası başlamak her zaman için önemlidir. Çünkü son taşım hazine, hazineye de gelecek. Aldıktan sonra bakın kural. Aldığım, aldığım kuyuya taşımın birisini atıyorum. Daha sonra Yani saat yönünün tersine doğru ilerleriz. Onu söylemeyi unutmayalım. Saat yönünün tersine, yani soldan sağa. İkinci taşım buraya, üçüncü taşım buraya, dört taş almıştım. Son taşım kendi hazineme denk geldi. Kendi hazineme denk geldiği için bakın tekrar oynama şansı bende demektir. Tekrar oynuyorum. Ve şu şekilde oynuyorum. Bakın şuradan aldım bu sefer taşımı. Aldım, koydum. Evet, buraya, buraya ve rakibe geldi. Şimdi oynama sırası kime geçti? Rakibe geçti. Karşı e, takım oynamaya başlar. Diğer bir kurala geçecek olursak eğer ki bakın burada oynarken son taşım kendi kuyuma denk gelirse yine bende olduğunu düşünüyoruz. Bakın buradan aldık taşımı. Oynuyorum, oynadım, oynadım ve son taşım kendi boş kuyuma denk geldi. Boş olan kuyuma son taşım. Bu şekilde gelecek olursa ve buradaki son taş kendi kuyuma denk geldiği için, ama tekrar belirtiyorum, son oynadığım taş bu taş ile karşı taraftaki taşların hepsini alabilirim. Bu şekilde kendi hazinem bölgeme bu taşı korum. Şimdi bakın başka bir strateji şekli belirtelim bunu burada. Başka bir oyun şeklinde anlatalım. Şimdi şu taşın burada olduğunu düşünüyoruz. Koymadım normalde, sakın ha, yanlış anlaşılmasın. Bu taş burada olmadığını düşündüm. Yani şuradaymış. Oynama sırası bende. Bakın diğer bir kuralı anlatıyorum burada. Koyuyoruz buraya, buraya. Kendi hazineme bu bölgeye koydum. Son taşım rakip takımın bu kuyusuna denk geldi. Son taşım. Bakın son taşım rakip takımın kuyusuna geldiğinde bu kuyudaki taş sayısı çift sayı ise iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ise bu kuyudaki taşların hepsini alabilirim. Bakıyorum kaç tane, görmüş olduğunuz gibi altı tane taş olduğu için bu taşların hepsi benimdi, benim olmuş oluyor. Diğer bir kural da bu oyunda, diğer bir kural da budur. Ve e, başka burada diye sayacak olursak yine bakın karşı tarafta rakip. Şimdi ne olmuştu anlatmıştım ya, boş kuyuya denk gelirse karşıya geçti mesela oyun hamle. Bu oyuncu da buradan bu taşı alır, buraya korsa eğer ki bakın kendi boş kuyusuna denk geldi ve bu taşı alır ve buraya kor. Ve ne olur? Bu taşların ikisini alır, kendi kuyusuna denk gelir. Şey söylemiştik. Ne demiştik? Önce taşı aldıktan sonra, taş aldıktan sonra ilk taşı kendi hazinesine koyuyordu buraya. Bakın şu şekilde böyle devam ediyordu. Ama tek taş varsa neydi? Tek taş varsa bunu alıp da buraya koymak mantıksız. Mecbur tek taş kaldığı için bu taşı buraya oynatabilir. Boş koyma denk geldi ama karşıda da hiçbir rakipte oyuncu olmadığı için hamle sırası karşı e, oyuncuya geçmiş oluyor. Birazdan karşılıklı oynayacağız bir arkadaşımızla. E, daha iyi öğreteceğiz o şekilde inşallah.
Burada farklı bir kural daha anlatacağım. Çok fazla karşılaşmıyoruz ama karşımıza çıkabilir mi? Evet, karşımıza çıkabilir. Oyun bu şekilde olduğunu düşünün ve devam ediyorum. Ve hamle sırası bende. Ben burada bir strateji hatası yapacağım. Şimdi şu şekilde bakın. Neydi kurallarımızdan birisi? Buradaki taş, bak görmüş olduğunuz gibi sıra bende. Bunu dağıtsam buraya, buraya, buraya ve buraya birçok bölgeye taşları atabilirim. Buradan başlasam. Ama ben bir strateji hatası yapıyorum. Kendime göre tilki kuralı var diyorum ve tilki kuralına göre buradan taş alacak olursam son taşımı buraya getirip bu taşların, bu karşıdaki rakibin taşların hepsini alırım diyorum. Kendime göre uyanığım ya hani ve öyle düşünüyorum. Ve hemen gördüm, acele ettim tabii ki, koydum, koydum. Son taşım buraya geldi. Kural neydi? Bu bölgeyle birlikte buradaki taşları da alınır. Bakın sıra kime geçti? Karşı rakibe. Ama karşı rakibin bütün bölgesindeki kuyularındaki taş bitti. Bu taşları benim kendi strateji hatamdan dolayı, bakın bu hatayı ben yapıyorum, rakibim değil. Ve elimde karşı tarafa da hamle sırası da geçti. Ve bu e, bölgede kalan bütün taşların hepsini oyuncu, karşı rakip oyuncu benim yapmış olduğum strateji hatasından dolayı kendi hazinesine alınır. Alındıktan sonra hazinedeki taşlar sayılır. Kimin hazinesindeki taş fazlaysa oyunu o kazanmış olur. Yani kendi elimdeki oyunu tam kazanan, kazanacakken ki ve e, oyunu kendi yapmış olduğum hatamla karşı tarafa vermiş olurum bu hareketimle diyoruz. Evet, burada diğer bir kuralı göstermeye çalışacağız. Diyelim ki hamle sırası bende ve buradan başlamaya karar verdim. Buradaki taşlarımın hepsini aldım. Ne yapıyordum? Burada taşlar olduğumuzu düşünün, önceden koymamışız. Başlıyorum. Buradan taşlarımı bakın, evet başlıyorum. Aldım ve dolaşıyorum. Koydum, koydum. Rakip tarafa doğru geçti. Evet, dolaşıyor, dolaşıyor. Evet, buraya. Ve son taşım. Bakın bu tarafta rakibin e, hazinesine değil. Bak buraya attıktan sonra tekrar ifade ediyorum. üç taşım vardı. Attım. Kendi tarafıma doğru getiriyorum. Kendi tarafındaki ne, ne, neydi kural? Çift sayı olursa. Ama bu neydi? Karşı taraf için. Kendi tarafımda çift sayı oldu diye alamam. Önemli olan karşı tarafı çift yapmaktır. Demek ki neymiş? Bu şekilde dolaşır. Elimizdeki taş fazla gelir. Hatta buraya denk gelecek olursa rakibin hazinesine taş atmıyoruz. Kendi tarafımıza doğru dolaşıyoruz. Diğer bir kural da bu. Ayrıntılı kural bu. Evet, şimdi örnek bir oyun oynayacağız. Bu sefer ben karşı tarafa geçtim. Arkadaşımızla birlikte. O e, genç olduğu için biz ona ilk oynama hakkını verelim bakalım. Buyur delikanlı, oyna bakalım.
Evet. Ne oldu? Son taşı kendi kuyusuna denk geldiği için tekrar oynuyor. Evet, bu şekilde bitti taşı. Sıra bana geldi. Bakın ben de aynı ta- taktiği uyguluyorum. Buraya buraya oynadım. Son taşım kendi kuyuma denk geldi. Ve buradan sıra tekrar bende. Şu şekilde bir hamle yapmak istiyorum. Bakın bir taşı bir de neydi? Kural gereğince elini bu şekilde atıp taşa değdirip çekip de hayır vazgeçtim asla olmaz. Artık çünkü buraya elini değdin, bu kuyuya değdin. Artık bunu oynamak zorundasın. Aldık. Kuyumuza attık. Atıyoruz, atıyoruz, atıyoruz. Ve bakın son taşım nereye denk geldi? Rakibin kuyusuna. Ama bakıyorum çift mi tek mi? Çift sayı altı tane olduğu için hepsini alıyorum. Buyur delikanlı. Sıra sende. Evet, yine arkadaşımızda. Evet, çift olduğu için alıyor hepsini. Sıra bana geçti. Evet, şuradan alırsam son taşım galiba hazineme denk gelecek. Evet, hazineme denk geldi. Sıra bende. Bakın, bunun ikisini alıyorum. Buraya koyuyorum. Yine sıra bende. Tek kaldı. Yine sıra bende. Evet. Şimdi buradan bakın buradaki mantık şu. Strateji anlatmaya çalışacağım. Bakın benim burada beş taşım var. Karşı rakibim burayı çiftlerse alabilir. Burada da beş taşım var. Karşı takım burayı çift yaparsa hepsini götürebilir. Mesela onun karşı tarafta ne? Karşı tarafa bakıyorum. altı taşı var. bir, iki, üç, dört. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki buraya denk gelmez ancak burayı çift yapabilir. Çok da önemsemiyorum işin gerçeği. Orayı alsa bile diye düşünerekten. Ve bunun yerine farklı bir hamle yapıyorum. Şuradan yapmayı düşünüyorum. Bunu da düşünmemiz lazım. Burayı sesli düşündüm sizin anlayacağınız şekilde. Bakın çift sayı oldu, aldım. Buyurun. Evet. Son taşı denk geldi. Evet. Bakın kuyumun boş kuyuya denk geldi. Bütün taşlarımı aldı. Evet. Hiç acımadı. Evet. Yine sıra bende. Buradan aldık. Pardon. Koyduk, koyduk. Evet. Nereye denk geldi? Boş kuyuma. Rakibin bütün taşlarını alıyorum. Buyurun. Evet. Üç taş. Acaba ne oynasam diye kendi kendime düşünüyorum. Evet, burayı oynamaya karar verdim. Görmüş olduğunuz gibi buyur, buyurun.
Evet, taşlarımı aldı. Sıra bende. Ve buradan yine sıra bende. Yine sıra bende. Ve yine sıra bende. Evet, karşı tarafı da aldı. Evet. Sıra bende. Evet. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi boş buraya denk geldi. Buradaki taşları aldım. Sıra arkadaşımızda. Ve ne yaptı? Hepsini aldı. Ve bakın. Bakın burada kendi tarafındaki bölgesindeki taşın hepsi bittiği için bütün taşlarımın hepsini aldı. Şimdi sayıyoruz. Orada dur. Birisini saysak yeterli olur. Hepsini saymıyoruz. Hepsini saymıyoruz. Galiba arkadaşımız kazandı. Bakıyoruz. Evet, hayır. Bir taşla oyunu kazanan taraf benim. Görmüş, görmüş olduğunuz gibi dört dört. Bu fazlalık karşı tarafın taşıymış. Hepsini saymamıza tek tek saymaya gerek yok. Kazanan oyuncu benim. İsterseniz kontrol edelim. Yap bakalım, koy onları. Bakın bir taş eksik kalacak. dört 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 koyunca. Evet. Biraz daha hızlı. dörder dörder koyuyoruz. Evet. Bak görmüş olduğunuz gibi burası üç. Bunu buraya koyuyoruz. Evet. Şimdi oyuna ben bir sıfır öne geçtim. üç tur üzerinden oynanır. Bakın ikiye ulaşan oyunu kazanır. Tekrar oynadığımızda tekrar oyunu ben kazanırsam eğer ki üçüncü bir oyunu oynamaya gerek yok. Rakip oyuncu kazanacak olursa bu sefer üçüncü yani final turuna geliriz. O zaman belirlenir. Oyun bu şekilde oynanır. İnşallah faydalı olur. Faydalı olmuşsa kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız diyoruz.